Başladı. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da forma giyen Anderson Talisca yeni sezona formda başladı. 29 yaşındaki 10 numara, Arap Kulüpler Şampiyonası'nda 6 müsabakada forma şansı buldu. Brezilyalı orta saha bu müsabakalarda bir gol atma başarısı gösterdi. Anderson Talisca bu mücadelelerde takım arkadaşlarına 2 gol pası verdi. İşte Anderson Talisca'nın Brezilya basınına yaptığı açıklamalar. Suudi Arabistan Ligi'ni değerlendiren yıldız futbolcu, "Suudi Arabistan'a geldiğimde bana deli dediler. Bugünlerde ise Suudi futbolu hızla büyüyor. Bunun olacağını biliyordum ama büyümenin bu kadar hızlı olacağı aklımın ucundan bile geçmemişti. Böyle devam ederse Suudi Arabistan, birkaç yıl sonra La Liga ve Premier Ligi bile geçmiş olacak." İfadelerini kullandı. Al Nassr hakkında konuşan Talisca, "Al Nassr'a karşı büyük bir tutkum var, buraya, kulübün sahaya çıkacak birine ihtiyaç duyduğu bir zamanda geldim. Başından beri sorumluluk aldım ve almaya devam ediyorum. Ayrıca şu anda dünyanın en iyi oyuncusuyla birlikte oynuyorum." dedi.